Tarık, çay koyuyorum. Yanında keşke tatlı bir şey olsa da yesek. Ben sade çay içemem ki.
Çay demlenene kadar hemen anneme çok pratik bir tatlı yapmam lazım. Milföy hamurumuzu alıyoruz. Hamuru ortadan ikiye kesiyoruz. Bu hızlı çikolata sürmem lazım. Hiç vaktim yok. O çay acılaşırsa ve tatlı yetişmezse kalpler kırılır. Çabuk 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 çabuk. Şimdi çikolatamızı sürdük. Rulo haline getiriyoruz. Böyle saracağız. 5, 6, 3, 4. Uçlarını birleştiriyoruz. Böyle arka kısımlarını kesiyorum. Şöyle bunu. Şimdi böyle böbrek gibi durduğuna bakmayın. Bu pişince kalbe benzeyecek. Vaktim kalmadı. Hemen buraya koyalım. Şöyle yumurta sarısını ayıralım. Sarısını ayıracağım derken beyazını ayırdım ya. Güzelce üzerine sürüyorum. Hemen fırına hemen. Yetiştim arkadaşlar, tamam. Sakin olabiliriz de çok güzel kalp olmadı mı bak. Anne, çayları dolduruyorum.
Ay canım, çok güzel görünüyor.
Sana kalpler yap.
Tarık, mükemmel olmuş.
Beğendin mi? Demlenene kadar koşa koşa yetiştirdim.
Canım benim, çok güzel.